O dönemden bu zamana kadar baktığımızda İzmir'de en yüksek altı nokta altı büyüklüğünde bir deprem olduğunu görüyoruz. Yani bu ne anlama geliyor? İzmir'in tektonik yapısı, fay sistemi, normal fay dediğimiz bir sistemde olduğundan dolayı bunların üretebileceği de deprem potansiyeli yaklaşık altı, altı buçuk, altı nokta altılara kadar çıkabileceği için İzmir'de bizler altı buçuk büyüklüğünde veya ya da altı nokta altı büyüklüğünde bir deprem bekliyoruz diyebiliriz. Ama her zaman söylediğimiz konu şu: E, maalesef deprem üç bilinmeyenli bir denklem gibidir. Yani yeri, zamanı ve büyüklüğü maalesef önceden tahmin edilemez. Bununla ilgili çalışmalar var, bununla ilgili e, ciddi Ar-Ge çalışmaları var. Ama belki bir on yıl sonra, on beş yıl sonra, yirmi yıl sonra teknolojinin de gelişmesiyle e, birimiz çıkacak ve diyecek ki evet ben depremi şu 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 parametreleri kombine ederek e, yerini, zamanını ve büyüklüğünü e, biliyorum diyebilecek. Ama şu an için böyle bir durum yok. Evet, yani e, İzmir e, altı buçuk büyüklüğünde bir deprem hazır mı? Tabii ki e, İzmir denizi veya Ege açıklarında meydana gelmesiyle e, İzmir'in yapılaşmanın altındaki fayların da meydana gelmesi çok farklıdır. Ama yapılaşmada meydana gelen bir deprem ise e, maalesef riskimiz biraz yüksek diyebiliriz. Çünkü bunun belli başlı nedenleri var. Bir, İzmir'deki yapı stoğunun birazcık e, yaşı, yaş anlamında miadını dolduruyor anlamına gelmesi. İki, bu miadını dolduran e, binalarımızın kalın alüvyon dediğimiz yer yer otuz, kırk, elli metre alüvyon dediğimiz yumuşak zeminin üzerinde olması ve ekstra tabii bir de şu maalesef bir sorun var ki e, kaçak yapılaşmanın maalesef İzmir'de yüksek oranda artmış olması. İşte bu etkenleri de birleştirdiğimiz zaman tabii ki bizler İzmir, İstanbul'daki gibi yedi ve üzeri deprem beklemiyoruz. İzmir tarihine baktığımız zaman, tüm geçmişine baktığımız zaman, ama altı buçuk ya da altı nokta altı büyüklüğünde bir depremin olması bile demin ki saydığım risklerden dolayı e, bizleri üzücü ve acı, vahim durumlar, sebebiyet verecek durumlar içerisinde söyleyebiliriz. E, olup bittikten sonra üç gün sonra yine hayatımıza devam ediyoruz ama bu konuyla ilgili bizler nasıl önlem alabiliriz ile ilgili hemen unutup gidiyoruz. Vatandaşlarımızın yapması gereken iki en önemli konu var. Birincisi yapısal olmayan malzemeleri sabitlemek. Yani yapısal olmayan malzemeler derken nedir? Kolon, kiriş, duvar, döşeme gibi haricindeki tüm bir deprem anında üzerimize düşüp bizlere zarar verecek olan e, her türlü eşya diyebiliriz. Dolapmış, vazoymuş, buna benzer bir şey. Çünkü doksan dokuz depreminde hayatını kaybedenler yaklaşık bin vatandaşımız yapısal olmayan malzemelerden dolayı hayatını kaybetti. Bu ne anlama geliyor? Yaklaşık bin vatandaşımız boşu boşuna bilinçsiz bir şekilde hayatını kaybetti. Bizler İzmir'de, sadece İzmir'de değil, tüm ülkemizdeki tüm vatandaşlarımız evlerindeki bir deprem anında üzerlerine düşebilecek ne varsa sabitledikleri sürece, ki bu birçok alışveriş merkezindeki ufak aparatlarla, uygun ufak aparatlarla yapılabilecek şeyler, bunları sabitlediği sürece riski yarı yarıya indirmiş olacaklardır.
Toprak alanlarını gidebilir. Tüm otuz ilçeye, bu otuz ilçede biz tabii önce olarak hızlı bir şekilde.
Yaptık. Yaklaşık olarak on bir on iki adet toplanma alanımızı, yani afet sonrası toplanma alanımızı biz altmışlara kadar çıkardık. Bunu Karşıyaka, Bayraklı belediyeleri de yaptı. Ve bizim yaptığımız altmış adet e, afet sonrası toplanma alanı onaylandı. Yaklaşık birkaç ay önce AFAD'dan yazı geldi. Ve bunları yaparken belli başlı kriterler vardı. Ne oldu? Biz buradaki arkadaşlarımızla beraber giderken bu konularla ilgili e, bilgilere sahipler. En azından onlar kimlerle konuşabileceğinizi, e, bu bilgileri e, ben tabii oradaki
Ya il müdürümüzün numarası vardı bende ama o da bir ay önce görevinden emekli oldu.
e şimdi şimdi
E, aslına bakarsanız depremlerden sonra daha çok bu bizim aklımıza geliyor ve o dönemlerde kısa bazı küçük önlemler almaya çalışıyoruz ama e, zaman geçtikçe tekrardan unutuyoruz. Tabii ufak tefek şeyler yaptık evimizde.
Ne gibi?
E, dolapları sabitledik. E, küçük bir deprem çantamız var ama bunun sürekli belki tazelenmesi, yenilenmesi gerekiyor. Onu zaman zaman atlıyoruz. İşte evdeki işte bir küçük kızım var, onunla beraber e, bunu konuşuyoruz. Öyle bir durumda ne yapmamız gerektiği noktasında. Zaman zaman bunlar var ama hani açıkçası bir deprem sonrası hep bu bizim aklımıza geliyor ve sonra unutuyoruz.
Peki oturduğunuz evin ya da binanın güvenliği konusunda bilginiz var mı?
Yani çok kötü olmadığını düşünüyoruz. Belki buna inanmak istiyoruz ama çok fazla teknik bir bilgiye de sahip değiliz.
Tamam.
E, depreme çok hazır olduğumuzu söyleyemem. E, tabii endişeleniyoruz. E, özellikle son e, olan depremde bir aylı sarsıldık. E, hani elimizden geleni yapıyoruz tabii, çocuklara konuyla ilgili e, eğitimler vermeye çalışıyoruz. E, ama çok hazırlıklı olduğumuza inanmıyorum.
Ya öyle bir yaşa öyle bir şey yaşandığında böyle genelde panik havası mı oluyor sizde de?
Tabii panik havası oluyor. İşte biz tabii hemen çocukları e, yanımıza alıp işte kafalarını koruyacak şekilde e, yere e, veya bir masanın altına veya pervazın altına geçiyoruz. E, bildiğimiz o. Ama tabii bizim evimiz şey, e, depreme dayanıklı bir evde oturuyoruz. O konuda şanslıyız.
E, deprem yönetmeliğine uygun mu oturduğunuz konut?
Uygun, evet tabii. Alırken yeni, yedi yıl önce yapılmış.
Yeni mi?
E, alırken de ona özellikle baktık deprem yönetmeliğine uygunluğuna.
Yani evet, hazırlıklı olduğumuzu düşünüyorum. Ee, evde bir deprem çantamız var. Kapının girişinde dolapta duruyor. Çünkü son, son zamanlar çok deprem oluyordu. Onun dışında kitaplığımız da sabitli. Ee, yani olabildiğince evde dikkat etmeye çalışıyoruz. Bir de deprem olduğu zaman e, buluştuğumuzda bir yer oluyor. Genellikle ya e, salonun girişindeki sütunun kenarında ya da işte yatağın kenarına çöküyoruz. Orada birlikte bekliyoruz ailemle. O şekilde.
Daha önce burada İzmir'de mi yaşadın son depremi?
Evet.
Ne ne hissettin o anda? Nasıl bir e, şeyin vardı?
Ben uyuyordum.
Sakin kalabildin mi?
Evet, ben çok alış ben çok rahat oluyorum depremlerde. Uyuyordum, uyandım. Annemi buldum. Tamam, sakin ol dedim. Oturduk, çömdük. Geçsin diye bekledik. Zaten yarı uyuyordum yani ama şey paniklemiyorum artık zaten. Ondan sonra geçti. Çok uzun sürmedi zaten.
Eviniz nasıl? Eviniz deprem yönetmeliğine uygun mu?
Evimiz e, uygun ama çok sallanıyor. Yani şöyle altıncı katta oturduğumuz için normalde yerde çok hissetmediğimiz bir şeyi bizim evden daha fazla hissediyoruz. O yüzden biraz ilk başlarda panik oluyorduk ama e, yönetmeliğe uygunmuş. Yani konuştuk şeyle. O yüzden artık panik yapmıyoruz da alışığız. <laughs>